Yapmıştım.
Ama hayır, öyle olmaz ki.
Bakın arkadaşlar, burada ben
Hmm. O ne?
böyle bastırmalı ilaç şeyler.
Hmm. Aa, ama onlar tehlikeli olabilir değil mi? Onları alabilirim. Onu alayım. Hadi bakalım. Ama şimdi siz acaba trencilik mi oynasanız?
Tirenci oynayalım mı çocuklar?
Hadi trencilik oynayın bakalım.
Bakın ne güzel silah var burada.
<laughs>
Ama birisine falan vurabilir, bunu da veriyorum.
Evet.
Bu da yok, şimdi dizgici oynayalım.
Evet. Aa İbrahim Aras. Sen onunla mı oynayacaksın? Aa.
Arkadaşlar bu arada bu da oyun odası.
Aa ama böyle. <laughs> Aa yakalayacak, bak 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 bak. Ama neler yapıyorsun Ahmet Ömer? Şşt, hayır, istemiyorum öyle olmasını.
Bakın ne güzel böyle açıyor.
Ahmet, Ahmetciğim tamam.
Su geliyor ama içinde su.
Oo sizi aa, hadi o zaman şey bay bay yapın hadi arkadaşlar.
Bye bye. Videomuza like atmayı,
<laughs> Hayır anneciğim, bağırmanı istemiyorum.
videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Güzel oynamanızı istiyorum. <laughs> Hadi.